Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. İzmir'de yine yürüyen merdiven kazası yaşandı. Üç yol metro istasyonunda arızalanan yürüyen merdivenin ters yönde hareket etmesi sonucu on bir kişi yaralandı. Büyükşehir'dense bakımı bir gün önce yapılmıştı açıklaması geldi. Konak ilçesi üç yol metro istasyonundan çıkışı sağlayan yürüyen merdiven üzerinde yolcular bulunduğu sırada henüz belirlenemeyen nedenle bir anda ters yönde hareket etmeye başladı. Bu esnada merdiveni kullanmakta olan vatandaşlardan on biri dengesini kaybederek düştü. İhbar üzerine adrese polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Hafif şekilde yaralanan vatandaşlar sağlık ekiplerince kontrol amaçlı çevredeki hastanelere kaldırıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ise konuyla ilgili açıklamada bulunarak bakımının bir gün önce yapıldığını belirtti. İzmir'in Torbalı ilçesinde bir binanın altında bulunan restoranda sanayi tüpü patladı. Patlama sonucu beş kişi hayatını kaybederken altmış üç kişi ise yaralandı. Olay yerinde hasar tespit çalışmaları başladı. İzmir'in Torbalı ilçesi Ayrancılar Mahallesi'nde bir binanın altında bulunan restoranda saat on dört kırk beşte patlama meydana geldi. Sanayi tipi tüpün patlaması sonrası hem restoran hem de sokak adeta savaş alanına dönerken ihbar üzerine adrese çok sayıda polis, itfaiye, ambulans ve AFAD ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekiplerince yaralı olduğu tespit edilen çok sayıda vatandaş ilk müdahalelerin ardından ambulanslara alınarak çevredeki hastanelere kaldırılırken güvenlik kamerasına da yansıyan patlamada yaralı sayısı altmış üçü, hayatını kaybedenlerin sayısı ise beşe çıkmıştı. Sabah saatlerinde bakanlığa bağlı ekipler tarafından bölgede incelemeler yapılarak zarar gören bina ve iş yerlerinde hasar tespit çalışmaları başlatıldı. AFAD ekipleriyle jandarma ekipleri tarafından da bölgedeki çalışmalar devam ediyor. Efes Selçuk ve Kuşadası yangınlarının faturası ağırlaşıyor. Yangınlarda yaban hayatı adeta yok oldu, antik eserlerde zarar gördü. İzmir'de hafta sonu sekizi ormanlık alanda, sekizi ise kırsal alanda toplam on altı yangın çıktı. Çeşme, Selçuk ve Menderes'te çıkan orman yangınları gece boyunca devam ederken ekiplerin havadan ve karadan yoğun müdahalesi ve uğraşlarının ardından kontrol altına alındı. Ekipler yangın soğutma çalışmasını sürdürürken tahmini olarak Selçuk ve Kuşadası'nda üç yüz elli hektar, Menderes'te yüz elli hektar, Çeşme'de ise elli hektarlık alanın zarar gördüğü belirtildi. Yangının tamamen söndürülmesinin ardından ekipler hasar tespit çalışmalarına başladı.
İzmir'in Selçuk ilçesinde başlayıp daha sonra Aydın'ın Kuşadası ilçesine sıçrayan yangının söndürülmesinin ardından ilk belirlemelere göre bölgenin yeşil örtüsünün büyük ölçüde kaybedildiği ve birçok canlının yaşam alanının yok olduğu tespit edildi. Yangından zarar gören alanlardan biri de Efes Antik Kenti'ne su taşıyan antik su kemerleri oldu. Efes Müze Müdürlüğü yangın nedeniyle zarar gören kültürel miras, arkeolojik alanların ve antik eserlerin tespiti için çalışma başlattı. Her yıl hektarlarca alan yangınlarda kül oluyor. Daha yaz yeni başlamışken İzmir'de günde yirmi yangın çıkıyor ve ne yazık ki bu yangınların en büyük sebebi biz insanlar. Bu artık bir duyarlı olalım çağrısı değil, lütfen ormanları ve canlıları kendimizden koruyalım. Biliyorsunuz ki konut kiralarında yüzde yirmi beş sınırlaması bugün sona eriyor. Kira artışı eskisi gibi on iki aylık tüfe ortalamasında belirlenecek. İzmir'de on beş bin liranın altında bir ev bulmak imkansız hale gelirken emlakçılar yeni dönemde kira ücretlerinin normalleşeceğini savundu. Türkiye'de konut kiracılarını korumak için iki yıldır yüksek enflasyon döneminde uygulanan yüzde yirmi beş zam sınırı bugün sona eriyor. Kira artışı eskisi gibi on iki aylık tüfe ortalamasına göre yapılacak ve ev sahibi bu üst sınırı aşamayacak. Zam dönemi Temmuz öncesi olan kiracılardan yeni bir artış talep edilemeyecek. bir Temmuz'da yapılan kira kontratlarında bir artış varsa yüzde yirmi beş üzerinden yapılacak. iki Temmuz'da yapılacak kira kontratları ise tüfe oranının on iki aylık ortalaması alınacak. Konut kirası belirlemede eski sisteme dönülmesi İzmir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Mesut Güleroğlu kiralarda da normale dönüş olacağını belirtirken İzmir İl Hakem Heyeti Üyesi ve Tüketici Koruma Derneği İzmir Şubesi Başkan Yardımcısı Avukat Fatih Kurdoğlu dava sayılarının daha da artacağını aktardı. İzmir'de aşırı sıcaklardan ötürü bitkiler ve meyve ağaçlarında yanıklar oluştu. Bu yıl hem İzmir'de hem Türkiye genelinde aşırı sıcaklardan ötürü daha Haziran ayındayken bitkilerde ve meyve ağaçlarında yanıklar oluştuğu belirtildi. Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı ve Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doktor Hakan Çakıcı konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
İklim değişikliğini her sene biraz daha yakından hissediyoruz. Hem tarımsal üretim açısından hem de tüketiciler de bunu hissediyorlar pazardaki ürünler anlamında. Evet, bu sene gerçekten geçen yılda Temmuz-Ağustos aylarında böyle bir haber yapmıştık. Bu sene biraz daha erken oldu bu. Haziran ayında gerçekten hep yüksek sıcaklıklar, hatta meteorolojinin uyarılarını sürekli E, takip ettik. E, tabii tarımsal ürünler de bundan çok etkilendi. Ee, özellikle işte yeni sezon şu anda sebze, meyve üretiminin en e, fazla olduğu e, dönem ve rekolte beklentilerimiz var ürün konusunda. E, fakat bu yüksek sıcaklıklardan tabii ürünler çok fazla etkileniyor. Ee, özellikle e, tabii yüksek sıcaklıklar bitkinin çok fazla su tüketmesine e, sebep oluyor. E, aşırı su kaybı e, strese sokuyor bitkiyi haliyle. E, biz bunu işte yapraklarda e, kurumalar şeklinde eğer e, sulamayla bunu takviye edemezsek e, bitkinin erken çökmesi, erken hasata gelmesi, meyvelerin çok verimli olmaması e, gibi e, sıkıntılarla e, karşılaşıyoruz.
bir Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi günü altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz kırk sekiz liradan, çeyrek altın dört bin otuz beş liradan, Cumhuriyet altını on altı bin yetmiş altı liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST yüz on bin üç yüz seksen altıdan, dolar otuz iki altmış dokuzdan, euro otuz beş on sekizden, petrol seksen beş kırk yediden ve bono kırk bir elli dokuzdan işlem gördü. iki Temmuz Cumartesi günü İzmir ve ilçelerinde hava durumuna bir bakalım. İzmir otuz beş derece, Bornova otuz sekiz derece, Karabağlar otuz altı derece, Karşıyaka ve Buca otuz yedi derece, Çeşme ve Foça otuz iki derece, Urla otuz dört derece, Dikili ve Selçuk otuz beş derece, Çiğli otuz yedi derece, Aliağa otuz dört derece, Ödemiş ve Torbalı otuz dokuz derece, Menemen otuz sekiz derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle.